Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu üç renkten çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Şöyle şu modelime başlamadan önce sizlere iplerimin numarasını vermek istiyorum. Şu yeşil ipimin numarası Altın Başak. Altın Başak iki numara. Şöyle şu ipimin numarasını maalesef kaybettim, bilmiyorum. Şu mor ipimin numarası Altın Başak altmış üç numara. İplerimi şöyle bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Önceden yazmamın tığ battısını üç zincir çekerek tığ battısını yapmıştım. Burada bir, iki, üç adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapatıyorum. bir, ipim kaçtı burada. Şöyle bir, iki, üç adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum bu şekilde. bir, iki, üç adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum bu şekilde. Burada bir, iki, üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. üç tane bu şekilde tığ battısı yaptıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çektim. Oyamın ters yüzünü döndüm. sekiz adet zincirimi iki tane tığ battısı atlayıp pardon bir tane tığ battısı atlayıp ikinciye batıp kapattım bu şekilde buraya. iki adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm.
İpimi defa tığımı aldım. Oluşturduğum yuvaya girip iki, iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. İpimi yine aynı şekilde iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi burada bir, iki, üç, dört defa şöyle tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört adet zincir çekip trabzanın en son yaptığım trabzanın arasına kapattım. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip en son yaptığım trabzanın arasına kapattım. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip en son yaptığım trabzanın arasına kapattım. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedinci sık iğnemi yuvanın içine kapatıyorum. bir, iki, üç adet zincir çektim. Şöyle ipimi iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet zincir çekiyorum. yedi adet zincirimi trabzanın arasına kapattım. Yine bir, iki, üç adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum bu şekilde. iki adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Yuvaya girip iki, iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki çekiyorum. İpimi burada iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. İpimi yine aynı şekilde iki defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi burada dört defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum. Tepesine bir, iki, üç, dört adet zincir çekip dört adet zincir çekip en son yaptığım trabzanın arasına kapattım. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip en son yaptığım trabzanın arasına kapattım. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip en son yaptığım trabzanın arasına kapattım. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, Yedinci sık iğnemi yuvanın içine kapatıyorum. Burada bir defa tığ battısına sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine üç adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. İpimi burada uzatayım. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi tığıma aldım. Burada oyamın ters yüzünü döndüm. Oyamın ters yüzünü döndüm. Şurada dört zincirli yuvanın içine ipimi sabitliyorum. İpim takıldı burada. Tepeye batıp ipimi sabitledim buraya. Burada bir, iki, üç defa şöyle ipimi tığıma aldım. Yandaki şu yedi zincirli yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum bu şekilde. Burada bir tane küçük bir örümcek çekiyorum. Şöyle fazla büyük olmayacak şekilde bir örümcek çektim. Yine ipimi üç defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum. Yine bir tane örümcek çekiyorum. Fazla büyük olmayacak şekilde. İpimi üç defa tığıma aldım. Şöyle üç defa tığıma, tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum. Şöyle yine fazla büyük olmayacak şekilde bir tane örümcek yapıyorum. İpimi şöyle üç defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum. Yine bir tane örümcek çekiyorum. Bir tane örümcek yaptım.
İpimi üç defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum. Bir tane örümcek çekiyorum. Bu şekilde ipimi üç defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip aynı yuvaya girip iki, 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 iki çekiyorum bu şekilde. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde yaptıktan sonra şu dört zincirli yaprağımın tepesine şuraya batıp ipimi buraya sabitledim. Burada bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle şu örümceğimin iki tane şöyle ipini alıp bir tanesini bırakıp ipimi buraya sabitledim. Bu şekilde buraya giriş yaptım. Burada bir, iki, üç adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. beş tane bu şekilde trabzan olduktan sonra üç adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Yandaki şöyle örümceğimin yine iki ipini alıp bir tanesini bırakacak şekilde yandaki örümceğime sık iğne ile geçiş yaptım. Yine bir, iki, üç adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. üç adet zincir çekip beş tane trabzan yaptıktan sonra üç adet zincir çekip aynı yuvada kapattım. Yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. Yine bir tane örümceğimin ipini bırakıp iki tanesini alıp kapattım buraya. üç adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. üç adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. üç adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp iki pardon önce bir defa sonra iki sonra iki çektim.
Şöyle ipimi defa tığımı aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. beş tane trabzan olduktan sonra üç adet zincir çekip aynı yuvada kapattım. Yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde şöyle beş tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç adet zincir çekip aynı yuvada kapatıyorum. Bir defa da şu yaprağımın tepesine batıp başladığımız yere batıp kapattım. Burada bir adet zincir çekip ipimi burada kesiyorum. İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle şu ipleri yakıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın fazla iplerini yakıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.